Okulun zili 40 dakikada bir, B okulunun zili de 45 dakikada bir çalıyor. O zaman 40'ı çarpanlara ayıralım. 48 çarpı 5'tir. 45 de 9 çarpı 5'tir. O zaman iki okulun zili, bu A okulunun, bu da B okulunun. O zaman bunların katı olan zamanlarda çalacaktır. İkisinin ortak katı nedir? O keki şöyle hesaplanır. Ortak çarpanlar varsa 5 aynen yazılır. Peki 8 ve 9'un ortak çarpanı yoksa 8 ile 9 ile ikisi de birlikte yazılır ve çarpılır. 8 kere 5 40, 40 ile 9 çarparsak 360. Bu şu demektir. 360 dakikada bir ikisi birlikte çalar zillerden. Saat 8.20'de başlıyoruz. İkisi birlikte beraber çaldığına göre ilk kez ikinci zilleri yani 8.20'den 360 dakika sonradır. Peki 360 dakika kaç saat ve kaç dakikadır? Bunu 6'ya 60'a bölecek olursak, çünkü bu dakikadır. 60'a bölecek olursak 6 çıkar. Yani 6 saat demektir. Demek ki 8.20'ye 6 saat ilave edeceğiz. 8.20'ye 6 saat ilave edersek 14.20 olacaktır. Cevabımız 14.20 C seçeneğidir.